Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Oyunun sonunda size göstereceğim ismini. Arkadaşlar böyle bir oyun. Böyle basa basa ilerlemeye çalışıyorsunuz. Böyle bir sağ bir sol yapıyor. Bir tane vuruş yaptım, hemen gol. İlk golü attım. Kusura bakmayın arkadaşlar, 2 dakikalığına bir yere gittim geldim. Bir vuruş daha ve gol. Arkadaşlar bir 2-3 dakika geçince kardeşime vereceğim. Kardeşim de güzel oynar. Yani görüyorsunuz bayağı iyi oynarım bu oyunu ben. Evet arkadaşlar, oyunun linkini bıraksam mı diye düşünüyorum. Ama bırakmayacağım. Direkt onun ismini söylesem siz yapabilirsiniz. Çok yenildik. Çok yenildik. Niye? Neden? Hadi bana söyle, neden biz yeniliyoruz? Çünkü oynamayı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet, bilmiyorum. Oynamayı bilmiyorum. <laughs> Öldük la.
Oo, bu bölüm çok zor. Oo. Oo.
Arkadaşlar evet, hayattaki şansım. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım.
Gol.
Gol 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 gol. Hadi aga be. Kardeşime veriyorum arkadaşlar. 2 saniye. Evet arkadaşlar, şu an telefon kardeşimde.
Ah be.
Evet Sait, bu oyun güzel mi? Bizle ilgili biraz sohbet eder misin?
Güzel. Güzel bence.
Arkadaşlar siz bakmayın böyle kolay olduğunu, biz iyi oynuyoruz. Oyun çok zor.
Abim şu an 107.
117. bölümdeyim arkadaşlar.
Sona.
110 ambulans geçtik. 112, ay pardon, 110 itfaiye geçtik. 112 ambulansı geçtik. Evet arkadaşlar, kardeşim bazen böyle olabiliyor. O yüzden telefonu ben alıyorum. Aa, 6 hak iyi idare eder. Bundan sonra ölünce reklam izleyle sizin için 15 yapacağım. Tabii ki de siz reklamı izlemeyeceksiniz. Ben durduracağım videoyu arkadaşlar. Bum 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 bum. Evet, kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım onlar. Bir gün beni sorarlarsa susmam.
Evet arkadaşlar, olmadı. Bu sefer direkt vurmayı deneyeceğim. Orada limit var arkadaşlar. Oraya geçince direkt vurmak zorundayız. Oyunun ilk başlarında böyle değil. Oyunun ilk başları için de video çekeceğim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben kanalı kapatabilirim çünkü bazı arkadaşlar bana çok kötü laflar söylüyorlar. Yani ben artık kaldıramıyorum. Üzülüyorum. Onlara da bir laf diyemiyorum çünkü ben burada sadece bir video çekiyorum. Bir şey diyemem. Arkadaşlar şarkı koyacaktım ama belki telif yenilir diye koymayacağım. Buradan çıkalım hemen. 4. dakika arkadaşlar toplarımızı gösterelim. Böyle var. Herkes yoruma yazsın arkadaşlar. Bundan sonra gelecek bölümde o topla oynarız. Ben şu an basketbol topuyla devam etmek istiyorum. Biraz daha. Okus pokus. Bum.
Gol.
Gol.
Benim geçtiğim bölüme geldi.
Ronaldo. Senin yapamadığın bölüme gel.
Hı hı.
Böyle bir şey, böyle bir şey. Ardından bir vur, vur, vur.
Ama bu.
Ay, ay.
Bir de arkadaşlar abimin 15.000 kupası gitti.
Evet arkadaşlar, 15.000 kupalık hesabım gitti Brawl Stars. Yoksa onunla ilgili de videolar, çekilişler gelecekti. Ne yazık ki 2,5 senelik hesabım kapandı arkadaşlar. Dileklerin, özür dileklerin neyse arkadaşlar, boş. Geçmiş olsun dileklerinizi de beklerim. Tabi beni sevenler, sevmeyenler yine her zamanlar gibi dünyanın en geri zekalı kanalı, dünyanın en kötü kanalı diye atmaya devam edecek. Kardeşime veriyorum, biraz da kardeşim devam etsin. Ama ilk önce 15'lik alanı alayım. Bekleyin. Arkadaşlar 15.000 olanı al, 15'lik olanı aldım. Orada 14 gözüküyor ama normalde sıfırda da bir hak veriyorlar. O yüzden arkadaşlar. Az da oyuna girecektim arkadaşlar ama sizi unutmam tabii ki de.
Bir vuruş ve gol.
Gol.
Aa, kardeşime vermeyi unuttum. Neyse 6,5 saniyede, 6,5. saniyede veririm. Hatırlatmayı unutmayın ha. Tu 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 tu. Ana ne oldu la? Şimdik. Uy lafını alayım. Uylar gelsin. Bir alkışlar gelsin. Çünkü şimdi hallediyoruz. Boom. Gol. Ana 6:40 olmuş. Kardeşime veriyorum arkadaşlar. Evet şu an telefon kardeşimde arkadaşlar. Değil mi? Değil mi Sait?
Evet. Orada bir şey yapacağım.
Ama hadi abicim ben sana güveniyorum.
Ah be, geçmiştim tam.
9 canında sen oynayacaksın, merak etme. Puh puh puh. Bu bölüm senin için zor. Bu bölüm geç vereyim mi sana?
Olur.
Tamam. Teşekkür ederim anlayışın için. Bum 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 bum.
Ama sana göre çok kolay.
Yo.
Hı, sana göre de mi?
Bu bölüm biraz bana zor gelmiş olabilir. Bop bop pip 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 bilir. Ama Musa Pro başlıyor. Evet arkadaşlar, kardeşlerimin Mart ayında doğum günleri. İyi ki doğdun dileklerinizi almak isteriz. Biz de arkadaşlar pes etmeyeceğiz. Kanalımı büyütmeye çalışacağım da ne kadar büyütebilirim ki? Şu ana kadar 18 abone var. Abone olanlar için çok teşekkür ederim.
Bizim bir tane videomuz vardı. O da 18 abone.
18 beğeni abicim. 18 abone.
Ha.
Abone farklı bir şey.
Ha, biliyorum, unuttum.
Bu arada Sait, ben de senden almama şey yaptım da gerçekten oynuyorum, hakkını helal et.
Helal.
Bro. Mükemmel geçti baba bro.
Gol.
Gol.
Arkadaşlar videoyu 10 dakika ya da 15 dakika yapıyorum. Zaten eğer bu video güzel çıktıysa siz şu an izliyorsunuz demektir. Bruh. Boom. Evet arkadaşlar, biraz sinirlenmeye başladığım için hemen bölümü geçmek istiyorum. Geçip geliyorum. Hatta gelmiyorum, direkt sizin karşınıza geçeceğim. Hayda rinna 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 ray. Boom. Ve gol.
Gol.
Boom. Arkadaşlar herkes tuttuğu takımı yazsın aşağı yorumlara, bekliyorum. Bakalım hangi takım daha çok yorum alacak, kazanan olacak.
Arkadaşlar biz Galatasaraylıyız.
Evet arkadaşlar, biz Galatasaraylıyız. Ama hepimiz Türk takımıyız. Hepimiz kardeşiz. Bunu hiç kimse unutmasın.
Hı.
Arkadaşlar artık anırmak istiyorum. O derece çok sinirlenmeye başladım. Evet arkadaşlar, biraz çok sinirlendim. Çok aşırı sinirlendim. Ne diyorsun Sait'cim, bu bölümü burada bitirelim mi?
Birazcık daha devam edelim bence.
Tamam, kardeşimin hatırına biraz daha devam ediyoruz. O zaman 13 ya da 12'de bırakıyorum arkadaşlar. Boom. Arkadaşlar benim TikTok hesabım, Instagram hesabım var. Takip ederseniz sevinirim. Instagram'ımı takip etmeyin. Zaten kullanmayacağım, sileceğim. Sıfır şey. Onu öylesine bir bakmak için açmıştım. Arkadaşlarımı takip etmek için açmıştım. Şimdi Instagram'ı sileceğim. Takip şeyi gitmeyecek. Yine beleşe bir takip. Şimdi ama arkadaşlar ben sizden çok isteyeceğim. O konudan çok yardım isteyeceğim. O konuda TikTok hesabım. Arkadaşlar yaklaşık bayağı bir yani 15 tane gibi videolar atıyorum. Yani 624 izlenme iyi. Çok iyi. Ben çok seviniyorum. Bazen keşfete düşüyor. 624. En fazla keşfet 624 oldu zaten. Arkadaşlar ama bakıyorum 5 beğeni ya. Arkadaşlar 624 izlenmeden 5 beğeni. Yani bir de ben o videolara emek veriyorum. Yani öyle böyle savurup böyle efekt efekt yapıp hemen atmıyorum da. Biraz emek veriyorum yani. Efekt yapsam bile tek videoda atmıyorum. Hem yani böyle bir 10 deneme falan yapıyorum sırf bir video için yani. Kardeşime de vereceğim. O da üzülmesin. Hadi 13'te bitirelim onun için.
Abicim Allah ne verdiyse.
Gol atmak üzereyim. Ah be.
Ben bu bölüm geçip vereyim ki sen buna biraz zorlanırsın.
Çünkü bunda dönenceler falan var.
Gol. Arkadaşlar eğer videoyu tek çekmek istiyorsan tek bir yazın. Bir kardeşimle çekmemi istiyorsanız iki yazın. Benim ikiz kardeşlerim var. Öbürüyle de çekmek istiyorsanız 3 yazın arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Yani ben o böyle boş işler değil. Sizi mutlu ettiğim için ben de mutlu olurum yani. Yoksa beğenmek benim umurumda bile değil. Ve arkadaşlar artık sinirlendim. 13. dakika olsa bile biz bugün 17. bölüme geçeceğiz arkadaşlar.
17 mi?
117.
Geçelim.
Arkadaşlar bu şans bende olunca herhalde biraz imkansız gibi gözüküyor. Bro. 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 Böyle bir gol görülmedi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
Ya.
Hakikaten kıymış boğazım. Ama arkadaşlar ben bastım basmadı ki ya. Basmıyor. Puf. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Mutlu olurum yani. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız da. Yani başka bir video bütün oyunları yazabilirsiniz. Ben o oyunu oynarım arkadaşlar. Bize Minecraft da var. Minecraft da söyleyebilirsiniz. Minecraft yani parasız oyunlar ve parasız oyunlar olmasın. Sadece Minecraft olabilir. Minecraft yükledik. Ondan sonra bir de arkadaşlar internette bütün oyunları söyleyebilirsiniz. Sadece paralı olmasın. Paralı olarak sadece Minecraft diyebilirsiniz. Yalnız ben Minecraft sildim. Neyse bir daha yüklerim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yalnız ben konuşurken de bayağı bölüm geçmişim. <laughs> O zaman bu bölümü tamamlayalım mı, ne dersin?
Tamamlayalım. Kupaya kadar gelelim. Ama kupa birazcık da fazla.
Gol! 14. bölümü geçtim. 16. bölümü de geçince bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz uzun olsun da zamanınızı aldığımız için özür dileriz.
Aa, nasıl oldu ki?
Ben ne bileyim, gol oldu.
Dümdüz gitti top ama o imkansız.
Bizde de bile olmadı yani.
Herhalde ben bug buldum.
<laughs> Bak.
Evet arkadaşlar, bu videoda da bir bug bulduk ya. Yani çok şaşırıyorum arkadaşlar. Her videoda ya bir bug ya bir şey buluyoruz ya. Arkadaşlar daha 18 kişilik bir aileyiz. Yani biraz büyüsek daha fazla bir video gelebilir mesela. Ben bu videoyu bir ay sonra mı ne çektim yani şu an. O yüzden çok sıkıntı oluyor benim için. Bir tane vurdum ve gol oldu. Ve arkadaşlar 17.
Gol.
bölüme de geliyoruz.
Hayır.
17. bölüme de geçiyoruz. Bitiyor ya. Bitiyor.
Hayır. Son hak. Son hak.
Bro diyorum ve arkadaşlar artık zamanınızı almayacağım.
Görüşürüz.
Kardeşimle beraber aynı anda bir bay bay geliyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Yani videoyu beğenin, yorum yapın. Eğer videoları tek çekmem için 1'e, tek kardeşimle çekmek için 2'ye, iki kardeşimle çekmem için 3'e basın arkadaşlar. Ve burada size kocaman öpücükler.
Tamam.
18 kişilik ailemizi de çok seviyorum. Destekler için teşekkür ediyoruz. Ve bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.